Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 3 ilmekten oluşuyor. 3 3 3 şeklinde taktıktan sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle ben direktmen sizlerle lastik uygulamadan modelimin yapımına geçeceğim. Ama siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra öncelikle örgümün arka yüzünde zeminini hazırlamak için hemen kenar ilmeğimi alıyorum ve örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün ön yüzüne gelince modelimin kurulumuna geçeceğim. Az önce de söylediğim gibi siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra modelimizin zeminini hazırlamak için öncelikle bu şekilde bütün ilmeklerimizi bir sıra ters örelim. Biraz modelimden bahsetmek istiyorum. Modelim çok kolay. Çok kolay. Siz de izleyince hak vereceksiniz bana. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım kolaylıkla yapabilirler. Hem çok kolay, hem çok gösterişli, hem de çabucak biten bir örgü modelimiz. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ilmeğimi ters, iki tane ilmeğimi düz. Tekrar iki düz ve bir ters. 2 düz ve bir ters. Öncelikle tekrar hatırlatayım. Kenar ilmeğimden sonra ikinci ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters, 2 ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters. Bu şekilde devam ettim. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor.
İpim de pamuklu bir ip. Çok güzel yağ gibi işleniyor. Böyle işlemesi o kadar kolay ki bazı iplerimiz maalesef böyle güzel <laughs> olmuyor. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Düz ilmeğimizi düz, ters ilmeğimizi ters. Yani örgümün arka yüzünde iki ters, bir düz olmuş oluyor. Yani öndekinin tersi olduğu için arkada da iki ters, bir düz olmuş oluyor. Önde de iki düz, bir ters olmuş oluyor. Hemen sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi yapıp göründüğü şekilde örüyorum. Kusura bakmayın, bazen dil sürtmesi oluyor. Küçük çocuğum var, hastam var. Onlar seslenince haliyle onlarla da ilgileniyorum. Kusuruma bakmayın. Yoğun bir günüm oluyor. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğim, ters ilmeğim vardı ve ters ördüm. Tekrar iki düz ilmeğimi ikisini birlikte düz örer şekilde bire düşürdüm. Bir arttırdım ve ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki düz ilmeğimi birlikte düz örer şekilde bire düşürdüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgümün arka yüzünde düz, ön yüzünde ters olacak şekilde. Bütün ilmeklerimi bu şekilde düz örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra yine ilk baştaki gibi modelimizin kurulumuna devam ediyoruz. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi ters ördüm. Bir ters ve iki düz. İlmeklerimi geri aynı şekilde devam ediyorum. Bir ters ve iki düz. Bir ters ve iki düz.
Bu sıramızı da bu şekilde devam edelim. Şöyle bakın, zaten alt kısımda da belirtiyor kendini. Bir ters, iki düz örerekten devam ediyorum. Gündüz ayrı koşuşturmacam oluyor. Akşam ayrı koşuşturmacam oluyor. Küçük çocuğum olduğu için bir ders telaşımız, ders koşuşturmacamız. Gündüz hastamla, gece çocukla anlayacağın Rabbim kolaylık versin kurban olduğum Allah'ım. Tekrar iki düz bir ters. 2 düz bir ters. Burada evet. Ve örgümün arka yüzüne geldim. Yine kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bakın bir düz ilmeğim var. Bir düz, tekrardan iki ters. Yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Bu şekilde örgümüzün ön yüzünden 2 düz bir ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde de 2 ters bir düz örerek ördükten sonra örgümüzün ön yüzünde tekrar modelimizin kurulumuna devam ediyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. İkinci modelimin kurulumundayım. Üçüncü sıradayım. 2 sıra düz ördüm. Bir sıra ön yüzde, bir sıra arka yüzde ve tekrar üçüncü sıraya geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ve hemen yine iki düz ilmeğimi birlikte düz örer şekilde topladım. 1'e düşürdüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. 2 ilmeğimi birlikte düz örer şekilde ördüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Modelim az önce de söylediğim gibi çok kolay ve örmesi de o kadar zevkli ki anlatamam. Tekrar bir arttır, bir ters ör. 2 ilmeğimi birlikte ör, bir arttır, bir ters ör, kenar ilmeği.
Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu şekilde bir sıra ters örüyoruz. Ve örgümün dördüncü sırasındayım. İki sıra düz örüyoruz. Bir sıra ilmekleri modelimizi kuruyoruz. Kesim yapıp arttırıyoruz. Ve son sırada da bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde bu şekilde düz örüyoruz. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve sizinle birlikte bu şekilde iki tane modelimin kurulumunu yaptım. Hemen şöyle daha önceden hazırlamış olduğum modelimin büyük halini hemen gösteriyorum. İlmeğimi takayım. Bakın. Çok güzel çitlenbik bir örgü modelimiz oldu. Şöyle yakınlaştırayım daha net görünmesi için. Ve burası da örgümün arka yüzü. Ve burası da ön yüzü. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.